Sormuş yine izleyicimiz. Az önce bahsettik. Belki kaçırmış da olabilirsiniz yeni açtıysanız yayını. Gaziantep Futbol Kulübü maçı bir erteleme maçı. Bu erteleme maçı oynanması gereken tarihten sonra bu oyuncular transfer olduğu için statü gereği oynayamıyorlar. Batshuayi ceza sahasında
Batshuayi şimdi çekti. Vuralım Yunus artık onu. Ama son dakikada bak son saniyede orada bir oyuncu araya girdi. Sanırım Saborit'ti o. Sanırım Saborit'ti.
yerden bir pas. Hücumdayız Zafer.
Hadi bakalım.
Şimdi güzel paslaşmalar.
Güzel paslaşmalar Barış.
Barış döndü.
Harika döndü Barış.
Ceza sahasında vurdu.
Barış vurdu, attı golü. Barış attı golü.
Gidiyor.
Açtı kolları.
Barış Alper Yılmaz.
Buradayım. Buradayım diyor. Buradayım. Barış Alper Yılmaz.
Dakika 11. Barış Atar.
Bay attı golü.
Barış Atar diyenleri kutluyoruz.
Ya Barış Atar affetmez.
Barış Alper Yılmaz. Dakika 11. Notlarımız arasına alalım.
Bravo Barış. Bravo.
Güzel döndü.
Çok iyi döndü. Ya Barış'ın en iyi yaptığı şeylerden biri.
Rakibinden güzel sıyrıldı. Son ya 4 maçta 3 gol, 5 maçta 4. gol oldu.
Öyle bir şey evet. Ya böyle bir gol geçen de attı biliyor musun? Geçen senenin sonlarına doğru.
Bak ne güzel döndü. Rakibini geçti. Yerden köşeye düzgün bir vuruş.
Bak bu vuruş oyun hafızasını getiriyor biliyor musun? Hani ben dönüp vurayım, o noktaya vurayım. Yani bu arka direkte Batshuayi boşta.
Ceza sahasına iki oyuncumuzu da geçti.
Ah.
Abdülkerim de o noktadaydı tedavisi tamamlandıktan sonra. Kale vuruşunu kullanacak konuk ekip. 26. dakikadayız. Bir türlü kullanamadılar. Sanchez araya girmişti ama sonrasında top ayağından biraz açıldı. Hemen görev yerine dönmeye çalışıyor. Savunmaya dönmeye çalışıyoruz. Sanchez geldi. O noktaya yetişti. Torreira. Barış. Barış.
Üç kişi arasından çıktı.
Evet.
Son anda dokundu Gaziantep Futbol Kulübü oyuncuları. Şimdi baskımız var. Top kaybı geldi Gaziantep'ten.
Sara.
Sara. Orta alandan gidiyoruz.
Sara ver pasına. Şimdi sağ kanattayız. Ceza sahasına.
Çok güzel pas. Batshuayi'ye doğru Batshuayi bıraktı.
Batshuayi bıraktı.
Vur artık, vur atılır vur.
Yunus ağlara gidiyor.
Atılır golü. Yunus az önce atamadı, şimdi attı.
Yunus kez atıyor.
Bravo sana. Bravo.
Dakika 27. Yunus Akgün.
Hak ettin ama hak ettin, hak ettin. Hak ettin.
Batshuayi de güzel bıraktı.
Batshuayi, Gabriel Sara şok baskısı, Kaan Ayhan yerden pası. Galatasaray geliyor.
Yunus Akgün golün sevincini doyasıya yaşıyor takım arkadaşlarıyla.
Tribünler ayakta. Rams Park'ta fark 2'ye çıkıyor. Çok güzel bir atak geliştirdik yine. Yerden Mertens Batshuayi bıraktı. Yunus önce sol ayağıyla kontrol, sonra sağ ayağıyla vuruyor köşeye.
Bravo ya, bakar mısın?
2-0.
Batshuayi'ye bakar mısın? Burada vurabilirdi.
Asist Batshuayi'den.
Burada vurabilirdi.
Çok güzel.
Bravo Yunus sana.
Yunus Akgün ana serbest vuruşu kullanıyor konuk ekip. Birazdan yine değişiklikler olacak sarı kırmızılı ekibimizde.
Orta alanda top kapma mücadelede Nelson'u görüyorum ben kenarda. Bir de Jelert herhalde o 24 numara değil mi?
Ben göremedim.
24 ve 25 evet. İki Danimarkalı oyuncu.
Şimdi Gaziantep'li oyuncuda top. Araya girdik.
Baskımız var. Demirbay.
Demirbay verdi. Barış şimdi Batshuayi.
Barış Batshuayi.
Top ağlara gidiyor.
Batshuayi. Gol geçerli. Offside yok.
Michy Batshuayi asist ve gol.
Oyuna devam. Barış asist gol. Barış asist gol yaptı.
Batshuayi.
Batshuayi bravo Alican. Bravo Alican. Good job. Batshuayi de gol atsın be canım değil mi?
<laughs> Ve Şalay de görüntüde tribünden takip ediyor. Yeni transferimiz. Fark üçe çıktı. Dayı topu kaptı. Barış'a verdi.
Bak bunu geçen maçta da Torreira yapmıştı. Şimdi de bak offside yok.
Yok.
Demirbay yaptı. Bu orta alan.
Barış'tan bir gol bir asist.
Orta alanda evet.
Batshuayi asist gol.
Ben Yunus'u değiştiriyorum. Yunus affet bizi.
Ben Yunus yine iyiydi. Tamam.
Yunus iyiydi canım ama şimdi hani bir numara yazmak gerekiyorsa Barış Alper yaz.
Barış
Kısa oynadılar. Torreira. Torreira.
Muslera kalesinde değil.
Oo. Orta sahadan gol yedik. Furkan Soyalp orta sahadan golünü atıyor.
İşte yani her zaman bu kadar ileri çıkmaya da gerek yok.
Bir anlık konsantrasyon kaybı. Kimse anlamadı. Bak o da iyi görmüş hemen Muslera'yı da. İyi vurmuş. İyi vurmuş. Yani oradan vurabilmek de büyük bir meziyet bence. Çok çok ilerideyiz. Çok ilerideyiz. Kaptan Furkan golünü attı.
Orta sahadan yani golü attılar.
Efe. Efe oyuna girdi.
Barış çıktı.
Efe girdiğinden beri çok iyi.
Batshuayi. Batshuayi verdi pasını.
Batshuayi, Yusuf Demir. Yusuf ceza sahasına girdi. Arka direkte de var. Ortada yandı. Kaleci. Kaleci nasıl kurtardın onu?
İki hamle. Yusuf gole çok yaklaştı.
Gol atmak istiyor ama yani pas da verse aslında biliyor musun yani daha tehlikeli de olabilirdik. Bravo kaleciye bak ya.
Maalesef iyi uzandı.
Evet, iyi vurmuş Yusuf da.
90+4 artık son saniyeler. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta taraftarımızın da çok güzel bir desteği vardı hafta içi maçı olmasına rağmen ligde. Bana mı çarptı diyor Abdülkerim. Korner. Sanırım son pozisyon olacak Zafer. Furkan topun başında. Korneri kullandı. Nelson. Gelişine vuruş, top dışarıda. Ve mücadele sona eriyor. Üçüncü hafta erteleme maçında Galatasaray'ımız Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-1 yenerek 5'te 5 yapıyor. 15 puanlı liderliğe yükseliyor ve hafta sonunda oynayacağı derbi mücadelesine Kadıköy'de lider olarak çıkacak. Bu güzel tişörtleri de hatırlatalım.
Efsaneler tişörtümüzle birlikte hatırlatalım.
Satışta Sneijder, Hacı tişörtleri
Bunları almayı unutmayın. Sneijder ve Hacı. Arkamızda da Hacı ve Sneijder yazıyor imzalarıyla birlikte.
yazıyor.
Teşekkürler Galatasaray, teşekkürler Alican.
Teşekkürler Zafer. Yeniden görüşmek dileğiyle takımımıza derbi mücadelesinde şimdiden başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.